Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin on ikinci bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekil birde verilen bir ayrıtı on yedi birim olan küp blok A E K L düzlemi boyunca kesilip oluşan dik üçgen dik prizma bir miktar kaydırılıp şekil ikideki konumda duruyor. A B eşittir D E eşittir E F, C D eşittir sekiz birim ise şekil ikideki cismin yüzey alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi şekil birdeki küpten gördüğünüz gibi buradaki A E K L düzlemi boyunca şu üst yüzeydeki e, dik üçgen dik prizma kaydırılmış. Yani şu şekilde ok yönünde kaydırıldığını düşünün. Yani şu D E doğrultusu kadar D E boyunca kaydırılmış. D E miktarı kadar bu tarafta kayıyor ve şu şekilde şuradaki dik üçgen dik prizma bu konumda durmuş. Şekil ikideki cismin yüzey alanı bize soruyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz. Bir kere bir de küpün ayrıtının on yedi olduğunu söylemiş. Onu şu şekilde not edelim. Burası on yedi. Daha sonra şu eşit olan parçaya ben isim vereceğim. Burada örneğin D E uzunluğuna x dersem burası da x olmuş oluyor. Aynı şekilde gördüğünüz gibi burası da yine x olmuş olur. Bir kere burada D E miktarı boyunca böyle kayıyorsa burada A C uzunluğu da aynı olması gerekiyor. Aynı miktarda kayacağı için. Dolayısıyla D E uzunluğu x ise burada A C uzunluğu da zaten x'tir. E burada B D uzunluğunun devamı gördüğünüz gibi E F oluyor. Kaymadan önce üst yüzey gördüğünüz gibi şuradaki küpün üst ayrıtı bir ayrıtı oraya denk gelmiş oluyor. Dolayısıyla burada B D uzunluğuyla E F uzunluğunun toplamı on yedi olması gerekiyor. Dolayısıyla şu kısma da on yedi eksi x kalmış oldu. Dolayısıyla burada bir dik üçgen elde etmiş olduk. Buradaki dik üçgen muhtemelen bir özel üçgen. Eğer özel üçgen değilse zaten Pisagor yaparak x'i yine bulabiliriz. Bir kenarı x olan, diğer kenarı on yedi eksi x olan, hipotenüsü de x artı sekiz olan bir dik üçgen arıyoruz burada. X yerine beş verdiğinizde gördüğünüz gibi burası beş olur. E buradaki burası da beş olacağı için A D uzunluğu toplamda on üç. on yedi eksi beşten de şu uzunluğumuz gördüğünüz gibi on iki kalmış oluyor. Yani burası beş, on iki, on üç üçgenini sağlamış oldu. Şimdi buradan sonra e, buradaki yüzeyin alanını bulabilmek için zaten dikkat ederseniz küpün yüzey alanı toplamda değişmiyor normalde. Ama burada ek e, alanlar çıkıyor. Normalde küpün e, bu kaydırmadan sonra oluşan alanları gördüğünüz gibi şuradaki dikdörtgensel bölge ile e, burada görmediğimiz şu kısmın alt yüzeyi var. O alt yüzeyde bir kenarı bir ayrıtı gördüğünüz gibi beş olan, diğer ayrıtı, diğer ayrıtı da E, burası on yedi idi. on yedi olan bu alt yüzeyde görmediğimiz şu e, dikdörtgen oluşuyor. Yani şu dikdörtgenin aslında eşi şuradaki kısmın alt tarafında oluşmuş oluyor. E, o zaman biz burada toplam küpün e, alanı değişmediğini söyledik başlangıçta. Yani azalma olmuyor, artma oluyor. Dolayısıyla küpün toplam yüzey alanına ilaveten şurada gördüğünüz mor dikdörtgenle onun eşi olan şuradaki dikdörtgenin alanını eklememiz gerekiyor. Çünkü neden değişmiyor? Gördüğünüz gibi üst yüzey burada, bu üst yüzeylerin şu toplamları üst yüzey korunmuş oluyor. Ön yüzde de şuradaki bölümle şuradaki üçgenin alanı da zaten ön yüz oluyor. Yine aynı şekilde buradaki dikdörtgensel bölge ile şuradaki dikdörtgensel bölge yine burada korunduğu için onun üzerine eklemeler oluyor. Dolayısıyla toplam yüzey alanı küpün alanıyla Buradaki dikdörtgenden alanları toplamı olmuş oldu. Dolayısıyla e, küpün alanı altı çarpı on yedinin karesidir. altı kareden artı şuradaki dikdörtgensel bölgenin alanı bir ayrıtı gördüğünüz gibi x'i zaten burada beş bulmuştuk. Burası da on yedi olduğundan ayrıtları beş on yedi olan dikdörtgen oluyor. Orası da beş çarpı on yedi olmuş olur. E bunlardan da iki tane olduğunu söyledik. O yüzden çarpı iki. Dolayısıyla burada altı çarpı iki yüz seksen dokuz geldi. E, on yedinin karesi beş çarpı on yedi çarpı ikiden beş çarpı iki on. on çarpı on yediden burası da gördüğünüz gibi yüz yetmiş olmuş olur. altı ile iki yüz seksen dokuzu burada çarpacağız. iki yüz seksen dokuz altıyı burada kenarda çarparsak altı kere dokuz elli dört. altı kere sekiz kırk sekiz, beş daha elli üç, elde var beş. iki kere altı on iki, beş de elde burası on yedi oluyor. Yani şu ifade gördüğünüz gibi çarptığımızda bin yedi yüz otuz dört oldu. Artı üzerine yüz yetmiş ekleyeceğiz. Dolayısıyla toplamda sonucumuz yüzey alanı. Bu ifadeyi de toparladığımızda gördüğünüz gibi bin yedi yüz otuz dörtte de yüz yetmişi toplarsanız cevap bin sekiz yüz dört birim kare gelmiş olur. O yüzden cevap bu şekilde gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.